Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tanıtım yapacağız. Evet, dediğim gibi, önceki videoda dediğim gibi bugün sizlerle bir tanıtım yapmak istiyorum. Yani bütün tanıtımları yapacağız ama bugüne iki video özel. Yaptığınız yorumlardan dolayı mutluyum. Güzel yorumlar yapıyorsunuz gerçekten. Yani siz yorum yapınca gerçekten çok mutlu oluyorum. Yani özellikle güzel yorum diyeyim. Neyse, şimdi videomuza başlayalım. Tanıtımı yapacağım bina arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. Pool yazan. Burada gördüğünüz büyük binayı arkadaşımla tanıtmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok büyük. Ama belki kendim tanıtırım. Siz onu yorumlarda yazmayı unutmayın. Sizin kararınıza göre. Neyse. Şimdi başlayalım. Öncelikle çatıdan başlayalım arkadaşlar. Çekelim. Arkadaşlar aslında bu dedektif binası diye geçiyor. Yani bunun çok fazla gizli alanı var. Onları en son göstereceğim. Şimdi videoda bakalım binayı tanıtırken gizli yerleri fark edecek misiniz? Bir sürü var yani. Bayağı geçit yapmışlar. Neyse. Hadi başlayalım. Bu arada videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gerçekten bayağı şeyler anlatıyorum. Kaçırmayın. Şimdi çatı kısmında bir su deposu var. Şuradan aşağıyı izleyebilirsiniz. Yani izleyebiliyorsunuz. Ve açalım. Şimdi arkadaşlar bu figür bunun orijinal figürü değil. Yani bunu ben kendim ekledim. Neden ben ekledim? Çünkü burada hiç aşçı yoktu. Burası boş boş duruyordu. Ben de böyle bir figür ekledim. Şimdi şurayı gösterelim. Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi mutfak. Yani burası ne amaçla yapılmış? Hiçbir fikrim yok. Sanırım buranın çalışanlarına ait bir mutfak galiba. Öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Neyse. Böyle bir dedektif odası var arkadaşlar. Şimdi buradaki gizli yeri bir göstereyim.
Görünüyor mu? Netlesin. Gördüğünüz gibi burada burası var. Şurada bir dedektifimiz var. Işığın kafasından belli olmuyor. Şurada da bir tane kadın. Aynı yüz zaten. Bu yüzü biliyorsunuzdur. Yani çoğunuz biliyordur bence. Şimdi şurada bir gazete var. Yani gayet güzel yapmışlar bence, çekmeceler falan. Özellikle şu çok güzel. Böyle bir koltuk. Arkadaşlar burası koridor gibi bir yer. Yani oraya çıkış yeri diyeyim. Şurada bir tane lavabo var. Tuvalet. Kapısı açılıyor. Böyle bir tuvalet. Gayet güzel yapmışlar yani. Bayağı alandan tasarruf yapmışlar. Şimdi geçelim alt kısma. Alt kısmı bu arada buradan inebiliyorsunuz. En sonunda bu arada dışını göstereceğim. Dışı da güzel. Dış şeylerini. Şimdi arkadaşlar burası açılıyor. Evet, açamadım. Bir saniye. Arkadaşlar. Şey yapmadığım için sıkışmış bu. O yüzden açıldı. Arkadaşlar burası merdiveni açılıyor rahat bakmamız için. Şurada bir şey var. Ayna gibi bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada da gizli yer var ama onu şimdi söylemeyeceğim tabii. Sizin fark etmeniz lazım. En son söyleyeceğim zaten. Normalde bu polisin elinde şapkası var ama düşmüş. Burası berber. Şimdi burayı gösteriyorum. Hazır mısınız? Şurada bir ayna var. Onu da göstereyim. Burası arkadaşlar geçit. Bir geçit. Evet. Çok da mantıklı. Böyle bir alan. Tamam, gerisini söylemeyeceğim. Ya da söyleyeyim ya, açılmış. Şunu zoomlayalım. Arkadaşlar bakın burada kapı gibi bir şey var. Açık olmasaydı demeyecektim. Bakın. Şöyle elim çok yer kapladığı için pek anlaşılmıyor. Onun için özür dilerim. Ama anlaşılması için. Bakın buradan giriyor. Dışarıdan da nasıl bir şey olduğunu göstereceğim size.
Buradan giriyor. Buraya geliyor. Burayı açıyorsunuz. İşte açayım ben. Açıldı gördüğünüz gibi. Burayı açıyorsunuz. Buradan burayı açıyorsunuz. Bakın. Bu uyuşturucu kaçakçılığı gibi bir şey. Bu kurabiyemsi garip şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Buradan itebilirsem. Neyse. Buradan arkadaşlar bir geçit var. Buradan da buraya gidiyor. Yani bu set biraz karışık yani. Tam kamerayı da pek anlaşılacak bir set değil ne yazık ki. Yani en azından gizli yerli. Burayı açıyorsunuz. Buradan niye girmiyor bu? Çünkü tam açamamışız. Buradan gördüğünüz gibi girdi. Sonra burayı kapatıyorsunuz. Neyse, ben her şeyi en son düzenlerim. Hazır açmışken burayı da tanıtayım. Şunu bir takabilirsem. Neyse. Burası arkadaşlar. Neydi o ya? Unuttum. Unuttum arkadaşlar. <laughs> Adını unuttum ya. Neydi? Hiç aklıma gelmiyor. Neyse. Arkadaşlar burada bir pervane var. Gerçekten çok güzel yani. Çok mantıklı. Hoşuma gitti buradaki sistem. Şunlara bakın. Heh, bilardo salonu. Burası da açılıyor bu arada. Büyütelim yeter ya. Böyle bir şey arkadaşlar. Yani set bayağı karışık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları teker teker kapatalım. Ve dışını göstereyim size arkadaşlar. Kapandı. Güzel. Bu arada şöyle bir figür var. Tam şöyle. Netlemiyor. Şöyle. Bir de böyle bir figürü var. Arkadaşlar.
Bütün yüzler aynı zaten setteki. Yani zaten expert setlerin tek iki seti dışında hepsi aynı yüzdür. Yani iki seti. Yani benim bildiğim iki seti. Neyse. Şimdi dışına geçebiliriz. Arkadaşlar camları güzel bir şekilde, yani güzel. Burada böyle bir şey yapmışlar. Balkonumsu bir yer. Burada bir ağaç var. Burada The Highlander, yani mükemmel İngilizcem. Neyse. Bilen ne olduğunu yazabilir yoruma. Burada arkadaşlar bir gazete yeri var. Gazete. Güzel yapmışlar. Burası berber dediğim gibi. Şöyle. Burada da als yazıyor. Yani çok mantıklı ve güzel yani. Tasarlayan hakikaten akıllıymış. Şurada pool'un da ne pool salondu galiba. Yanlış bilmiyorsam. Burada da bir şey yazıyor arkadaşlar. Ace Brickman. Gördüğünüz gibi böyle bir set arkadaşlar. Gerçekten çok karışık. Ama bununla güzel kurgu. Yani şimdi arkasını göstereyim. Arkası. Dediğim yer şurasıydı. Kapanıyor böyle. Açalım. Böyle bir arkası var. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani kamerayı biraz fazla salladıysam eğer hiç kusura bakmayın. Çok özür diliyorum. Yani o ki tamamen bunda biraz fazla dar olduğu için ve tek olduğum için burada kamerada ağır olduğu için biraz sallandı. Diğer şeyli tanıtımlarda böyle olmayacak. Daha küçük bir kamerayla çekmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sorularıma cevap vermek için yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.